Çocuklarda diş fırçalama alışkanlığı çok küçük yaşlardan oluşturulması gereken bir alışkanlıktır. Çocuklarımızda 6-8 ay arasında süt dişleri çıkar. Bunları çocuk temizleyemez. Aile diş çıktığı ilk andan itibaren dişleri temizlemelidir. Çocuklar diş fırçasını kendisi kullanabileceği yaşa geldiğinde yaklaşık 2-3 yaşlarında diş fırçalama alışkanlığını aile olarak edindirmeliyiz. Biz de fırçalayıp onlara rol model olmalıyız. Neden dişler ilk çıktığı andan itibaren fırçalanmalı? Sadece dişlerin sağlığı için değil. Önemli olan ağız sağlığının da korunması. Süt dişlerinin de korunması çok önemli. Neden çok önemli? Süt dişleri gelecek daimi dişlerimiz için yer sağlar. Eğer biz süt dişlerinin sağlığını korumazsak gelecek daimi dişlerimiz de sağlıklı gelmeyecektir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.